Evet. Ee, ben şimdi katılımcılarımızdan gelen sorulara bakacağım biraz da. Şimdi projelerde başarılı olan öğrencilere de staj imkanı sunuluyor mu diye bir sorumuz gelmiş.
Peki, yani şöyle söyleyeyim. Ee, arkadaşlar staj konusunda bu kadar tedirgin olmasın e, genç arkadaşlar, genç kardeşlerimiz. Çünkü şöyle söyleyeyim. Siz zaten e, üniversitedeki bir projede çalışıyorsanız emin olun zaten hocalarınızla birlikte çalışıyorsunuzdur.
Evet.
Yani bizim aklımıza ya biz şuradaki stajyerine kimi gönderelim dediğimizde emin olun e, bölümü en iyi şekilde temsil edecek, bölümün en gurur duyduğu öğrencileri göndermek isteriz. Özellikle iyi olan işletmelere. Çünkü niye? Biz ya çok sevdiğimiz bir öğrenci vardır ki olabilir. Yani işte diyelim ki basket oynuyoruzdur onunla, süper kankayızdır, süper muhabbetizdir ama e, dersleri biraz e, kötüdür. E, şimdi ben o öğrenciyi çok iyi bir şirkete staja göndersem bir sonraki sene şirketin yöneticisi bana diyecek ki hocam yani sanki sizin öğrencilerin kalitesi biraz düştü diyecek. E, dolayısıyla biz genellikle e, üniversite içinde aktif e, rol alan, dersleri iyi olan, dersleri iyi takip eden, e, projelerde e, öne çıkan öğrencileri staj konusunda tabii ki destekliyoruz. E, ama onun dışında da hani öğrenciler kendileri de istedikleri gibi e, staj e, bulabiliyorlar. Hani dediğim gibi biz İTO yani İstanbul Ticaret Odası staj konusunda da öğrencilere yardımcı oluyor. E, İTO'ya staj konusunda başvuran şirketler var. Ya biz şu işletmemizde çalışacak stajyer arıyoruz diye. Bunların duyuruları üniversitemizde e, yapılıyor. Öğrenciler de buradan faydalanabiliyorlar tabii ki.
Evet, yani öğrenciler gerçekten staj konusunda bayağı e, böyle korkulu yaklaşıyorlar sanırım. E, ben farklı şeyler daha sormak istiyorum. Hani daha okulla ilgili bu akademik kadronuz nasıl, laboratuvar imkanlarınız nasıl? Biraz da bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki e, bizdeki e, ya bizim aslında akademik kadromuz mekatronik mühendisliği alanında hakikaten Türkiye'nin en iyi akademik kadrolarından bir tanesi. E, öncelikli olarak şöyle söyleyeyim. E, üç tane profesörümüz var. E, üç tane profesör hakikaten bir bölüm için gerçekten büyük bir e, şans. E, bizim e, Profesör Doktor Muammer Kalyon aynı zamanda Mühendislik Fakültesi'nin dekanı. E, kendisi kontrol otomasyon konusunda duayen. Aynı zamanda e, uçak ve uzay alanında çok ciddi çalışmaları var. E, yine Türkiye'deki yapılan e, özellikle katı e, yakıtlı roket projesinin danışmanlarından bir tanesi. E, yine birçok farklı şirkete de danışmanlık yapıyor. Aynı zamanda hem dekanımız hem de bölümümüzün hocası, e, matematik ve kontrol derslerini veriyor. Hani bu anlamda gerçekten bizim için çok büyük bir şans. Türkiye'de bu alanda gerçekten duayen isimlerden bir tanesi. E, Profesör Doktor Temel Kotil zaten TUSAŞ e, Genel Müdürü. E, çok yoğun bir program var ama bizzat dersleri kendisi veriyor. Hani ya genelde şöyle bir şey olur ya, bu kadar yoğun bir C E O, bu kıymetli bir insan muhtemelen dersleri kendisi vermiyordur, asistanı sokuyorlardır yerine falan diye düşünceler olabilir. E, dersleri onun programına uyabilsin diye cumartesi günü mesela e, veriyor. E, yine e, Profesör Doktor İsmail Demir bizim hocamız, şu an e, kendisi e, savunma sanayi müsteşarlığında olduğu için derslere gelmiyor ama bizim hocalarımızdan e, bir tanesi. Ben e, zaten bölüm başkanı olarak e, ders derse giriyorum. E, doktor öğretim üyesi Muhammed Ceylan hocamız var. E, yurt dışı doktoralı, nanoteknolojiler konusunda çalışıyor. Amerika'da bu konuda bir sürü yapılmış yayını çalışması olan çok değerli bir hoca arkadaşımız. Aynı zamanda çok e, dinamik, bütün projeleri takip eden, benden önceki bölüm başkanı, bizim bölümü bu seviyeye getiren çok değerli hocalarımızdan bir tanesi. E, yine doktor öğretim üyesi Gökmen Demirkaya hocamız var. E, kendisi e, uzun yıllar enerji sektöründe çalışmış. Bizde termodinamik ısı transferi gibi dersleri veriyor. Ee, onun dışında da bu dönem yine e, farklı hocaları bölümümüze katacağız. E, laboratuvar olarak baktığımızda bizim e, en büyük artılarımızdan bir tanesi de e, bizde laboratuvar turşusu kurulan bir sistem değildir. Aman öğrenciler girmesin, sistem bozulmasın değildir. Laboratuvarlar genelde açıktır. Şu an bile gitseniz e, eminim roket yarışmasındaki arkadaşlar son bir aydır yerlerde yatıyorlar. Kendilerini çok seviyoruz. Bir ranza sistemine geçiremedik onları ama ciddi anlamda laboratuvarlar öğrencinin kullanımına gerçekten bizde açıktır. Bizdeki labo, yani her üniversitenin laboratuvarları belli bir seviyede iyidir. Mekatronik mühendisliği çok inanılmaz laboratuvar ihtiyacı olan bir bölüm değil. Bir makine mühendisliği kadar işte diyeyim ki ısı proses laboratuvarı dediğimiz e, belki hani gerçekten işte çekme deneylerinin yapıldığı, malzeme deneylerinin yapıldığı laboratuvarlara ihtiyacı yok. Biz biraz daha elektronik kontrol e, ve otomasyona yönelik laboratuvarlar ve, ve daha çok öğrencilerin serbest çalışabilecekleri laboratuvarlara ihtiyaç var. E, Mekatronik mühendisliğinin bu anlamda beş tane laboratuvarı var. Bunların e, zaten şu an üç tanesi aktif olarak öğrenciler için sürekli açık. Öğrenciler istedikleri bütün projelerini orada yürütebiliyorlar. E, Dolayısıyla yapılan deneyler, çalışmalar anlamında son derece yeterli. E, Yaptığımız bir sürü çalışma için zaten dediğim gibi bilgisayar e, kullanıyoruz. Hani bu anlamda İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin mekatronik mühendisliği laboratuvarları son derece yeterli. E, Birçok şeyi artık zaten yavaş yavaş simülasyona doğru e, ilerliyoruz. Yani simülasyonlarla çalışmalar yapıyoruz. E, yeri geldiğinde de hani e, sektördeki e, çalışmalarla ilgili ortak firmalarla yaptığımız e, deneysel çalışmalar da olabiliyor tabii ki.
Hocam son bir soruyu da söyleyeyim, ondan sonra toparlayalım. Bir saate yaklaştık çünkü. Ee, lisansta mekatronik okuyan bir arkadaşımız varmış.
Tamam.
Yine yüksek lisansta da mekatronik okumalı mıyım diye soruyor kendisi.
E, o zaman şu soruyu sormak lazım. Yüksek lisansta mekatronik mühendisliği okuyacaksa muhtemelen bir Ar-Ge e, işletmesinde çalışıyor olacak. Tabii ki yapabilir ama bu hangi alanda yapacağıyla alakalı bir konu. E, genellikle Ar-Ge alanında çalışmıyorsa, yani e, bir fabrikada ya da işte diyelim ki bir e, doğrudan m, üretimin içinde olan bir yerde duruyorsa ben yüksek lisansın mekatronikte olmasını çok tavsiye etmem.
Hı.
Ama Ar-Ge alanında çalışıyorsa, bir Ar-Ge merkezinde çalışıyorsa ya da bir e, üretimin Ar-Ge'ye dokunan tarafında çalışıyorsa, evet o zaman yüksek lisansı yapmasını tavsiye ederim. Çünkü burada genellikle şöyle bir şey var. Yüksek lisans e, ve sonrasında doktora tabii ki birazcık daha e, bu konudaki ihtisas yapmaya yönelik şeyler. Ama bazen işletmeler o işletmedeki yetkinliklerinizin artmasını tercih edebilirler. O zaman mesela e, mekatronik mühendisliği üstüne bilgisayar ya da elektronik yapıp birazcık daha e, gidebilirsiniz. Çünkü e, şeyi mekatronik mühendisliğinde yüksek lisans tam arada kalabiliyor. E, farklı farklı bölümlerden gelen arkadaşlar, yani mesela bilgisayardan gelen arkadaşlar da mekatronikte yüksek lisans yapabiliyorlar. Elektronikten de yapanlar olabiliyor. Dolayısıyla elektronik mekatronik mühendisliğinin yüksek lisansı e, biraz da arada bir yerde oluyor. Doktora yapacaksanız mesela Ar-Ge yapacaksınız, o zaman mekatronikte doktora yapın. Ama mekatronikte yüksek lisans e, okuduğunuz, öğrendiğiniz şeylerin üstüne bir tık daha katar, iki tık daha katmaz.